Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Ben dedim. Bana kadar.
Tamam sen de. Merhaba arkadaşlar, kanalım
Ben dedim. Bana kadar bir biz.
Deve Cüce oynuyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün biz Deve Cüce oynayacağız.
Bugün
Kazanana şeker vereceğiz. Bu arada şeker bayramınız kutlu olsun.
Emir Şeker Bayramı kutlu olsun.
Emir kaç abone olsun? Ha, unutmadan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Emir kaç abone olsunlar?
Dört.
400 abone olmayı unutmayın.
Evet, bugün Ramazan Bayramı, çocukların şeker bayramı.
Başlayalım hadi.
Şimdi kazanana şeker vereceğiz.
Evet.
Siz şekeri normalde böyle her el öptüğünüzde veya her bir yere gittiğinizde şeker ikram edilir ama biz bunu bir oyun karşılığında verelim diyoruz.
Kaybedene Squid Game gibi yani.
Şekerlerimiz burada. Hı?
Squid Game gibi. Oyun oynuyorlar, para kazanıyorlar ya.
Squid Game gibi.
Biz de oyun oynuyoruz, şeker kazanıyoruz.
Evet. Evet Muzaffer abi. Hiç okulda deve cüce oynadınız mı? Veya farklı bir versiyonu.
Biraz oynadık.
Uyu uyan gibi nasıl oluyordu? Açık kapı.
Gece gündüz oynadık bir sefer.
Gece gündüz, evet. Gece gündüz.
Sonra deve cüce oynattı.
Tamam.
Öğretmen bize deve cüce oynattı.
Şimdi Emir de deve cücenin nasıl oynandığını az çok öğrendik.
Mevlana oldu bu.
Şimdi.
Hı?
Anam.
Şimdi yoksa şimdi kadar şimdi şimdi şimdi
Deve dedim mi Heh, tamam. Başlıyorum o zaman.
Cüce dediğimizde eğileceğiz.
şimdi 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 şekerde ide.
Deve dediğimizde çıkacağız.
Sonra şeker aldım.
Hadi başla.
Dur, Emir ne anlattı bize? Cüce deyince çökeceğiz, deve deyince kalkacağız. Yanılan, kazanan gidecek, şeker alacak, yiyecek. Doğru mu? Aynen öyle anlattın. Başlıyorum o zaman.
Ben dedim.
Deve. <laughs> Ben gülemiyorum ama güldüm mü kamera sallanıyor.
Şeker. Şeker alacağım. Oyunun sonunda en çok şekeri alan kazanır. Oy, iyi misin?
Emir gel.
Gel bak. Bir daha.
Emir gel. Sen şeker kazanmadın ki sen.
Hayır sen. Hayır ver. Emir.
Emir gel. Daha yeni başladık. Daha ilk devede bitti oyun. Tamam. Kazanacaksın.
Hayır yarışacağız.
Dur dur. Dur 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 dur. Biraz geriye gidin. Başlıyorum. Yani az önce Emir çok heyecanlandı. Kaybettiğini sandı. Biraz beri gelin. Koltuğa çarpmayın arkadan. <laughs> Beri bana doğru gel. Emir bana doğru gel. Başlıyorum. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Emir'in boyuna gelmek için ne yapayım?
Hayır. Kalkman lazım. Kalkman lazım. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Hep aynı yoldan gittim mi sorun çıkmıyor. Daha söylemedim ki. Cüce. Deve. <laughs> Niye oturdun deve? Cüce. Deve. Deve. Deve dedim. Ama
Ben otur.
Sen o oturdum, sen de otur. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Ben kaybettim, ben kaybettim.
Hayır, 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 hayır.
Emir kazandı.
Hayır.
<laughs> Oğlum hep sen kazanıyorsun. Çaktırma. <laughs>
Ben de dört. Bu en çok hileci.
Şekerleri yerine koyun. Şekerleri yerine koyun. Şeker.
Hileci.
Zaten çok şeker yediniz. Maksadımız oyun oynamak. Tamam mı?
Tamam.
Tekrar başlıyorum.
Başla.
Deve. Oturun ikiniz de oturun <laughs> cücelersiniz.
Ama otamadı.
Ama benim dediğim talimata göre hareket edeceksin. Otur. Cüceler. Cüce. Kaplumbağa. <laughs> Yeter bu kadar.
Sen bakıyordu Bakıyordu.
Hı? Ne verecek?
Bakıyordu. Ben de
O kurbağa o.
Kaplumbağa dedim ben.
kaba yedim.
Kurbağa mı?
Kurbağa.
Hı.
Kurbağa. <laughs> Develer, cüceler. <laughs>
Hop hop.
Arkadaşlar geçin yerinize. Hadi bakayım.
Geçti.
Son kez oynuyorum. Adam gibi oynayayım bu sefer. Tamam Emir, talimatlara uy.
Evet.
Deve Emir, deve.
Demesin.
Ama o cüce işte.
Ben bütün kaseyi alıyorum, giriyorum, hadi bay bay.
Ben kazandım.
Oo tamam. Bütün kase sende.
Yok girelim.
Arkadaşlar görüşürüz. Bizim şekerlerin başına bir şey gelmedi.
Allah. <laughs> Gelmeden bize bizim şekerlerin başına bir şey gelmeden biz videoyu kapatalım.
<laughs>
Bay bay.
Hadi görüşürüz. El sallayın. Bay bay.
Bay bay.